Sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün somon yaptım. Mantarlı, tereyağlı, az kremalı somon yaptım. Yine sizlerle paylaşmayı düşündüm. Yapmış olduğum somonun yapım aşamalarını göreceksiniz. O kadar zor değil. Kolay bir yemek. Size iyi seyirler diliyorum. Yanına yeşil salata yapacağım. Bunları da sosumuza koyacağız. Burada biraz taze sarımsak ve dereotu var. Limon, böyle bir acı biberim var. Karabiber, tuz, tereyağımız var. Mantarımız var. Zeytinyağı ve krema. Krema olsa da olur, olmasa da olur. Ben az bir şey koyacağım. Bu kadar çok görünmesine bakmayın. Koymayacağım hepsini tabii ki. Şimdi ben somonumu kenara alayım. Ha, bir dakika. İlk önce somonumuzu tuzlayalım. Şöyle iyice, balık tuzu sever. Biraz tuzlu olsun. Yani tuzlu derken normal tuzlu oluyor da. Birazcık karabiber. Şunları hemen bir kenara alıyorum. O dinlensin. Bunlar sosa gelecekler. Hemen limonumuzu da sıkalım. Çok sulu, limon da çok suluymuş. Biraz geçmiş gibi ama değil. Gayet güzel sulu. Sebzelerimi yıkamıştım. Zaman geçmesin diye hemen. Onları bir kurulayalım. Öyle çok sulu sulu sevmiyorum ben şeyleri, sebzeleri. Yani marulu falan. Bunlar yaban sarımsağı. Çok çok faydalı. Tabi araştırıp daha detaylı bilgi de alabilirsiniz. Ben şunları bir çekeyim şöyle. Ben de her sezon çıktığı zaman böyle baharın ilk baharları zamanları hemen alırım yani. Çok da severiz. Bu da küçük bir bilgi olsun bilmeyenler için. Şimdi bunu da yaptık. Şöyle. Bakın. Bakın ne kadar su var.
Dışarıdan hazır yemek almak istemedik. Eşim alalım mı dedi. Aman dedim. Hemen gidince eve 2 dakikada bir şeyler yaparım dedi. Tabii 2 dakika lafın gelişi, 2 dakikada olmuyor öyle. <laughs> Ama yine de biraz bir şeyler hemen yapabiliyorsun. İlla ki herkes de yani hiçbir şey yapamasan pilav 10 dakika. İşte bir pilav yapar insan yanına bir tane hemen böyle salata veya kalmış varsa kompostanız varsa mesela. Hani sonbaharda hep hanımlar kor ya böyle reçeller, işte salçalar yapılıp kenara. Yani o zaman bazen kompostalar da konuyor. Mesela ben şey yapıyorum böyle armut sonbaharda meyvelerden hazır oluyor, o da güzel. Kendi yapmış olduğun. Hiçbir zaman tabii ki evde yaptığın dışarıdaki tutmaz. Mümkün değil. En basiti en azından kullandığın yağı biliyorsun. Yani biliyoruz ki iyi bir yağ kullanıyoruz. Yani güzel sebze de kullanabilirler. Ama hangi yağda diye şüpheleniyorsun. Benim gibi biraz böyle bu konuda hassas olanlar bilirler. Şunları şöyle hemen alayım şunun içine. Ben en zor yemeklerimi, yani yemek demeyeyim de şey diyeyim. Böyle işte sirkeler falan. İşte temizlik sirkeleri, işte ekşi mayalar falan. İnanın o kadar zor zamanlarda yaptım ki. Hem ders çalışıyordum hem de arada böyle bir kendime mola verdiğim zaman da mutfağa gidip sirke yapıyordum. Sirkelerimi karıştırıyordum. <laughs> Yani sirkeler beni benden alıyordu tabii. İşte ekşi mayalar falan. Mesela ziron yapıyordum. Başka şeylerden, böyle sebzelerden yapmaya çalışıyordum. Denemeleri çok severim zaten. Hep yenilikleri çok severim. Onlardan da çok yapmışımdır. Ama yapım aşamaları yok. Onun için ben gösteremiyorum. Ama yapılmış şeklinde var bende tabii ki. Bir gün onları da gösteririm. Bilmiyorum, belki şimdi gösterebilirim. Mesela kabaklı yapmıştım zironu. Ispanaklı yapmıştım.
Şunları çıkaralım ki. Aslında bu biber acı ama öyle beter bir acı değil. Zaten içinde çıkardık ya, şimdi iyice acısı gitmiştir. Bazı biberler çünkü çekirdeği daha acı oluyor. Arkadaşlar şimdi sıvı yağımızı koyduk. Burada patateslerimiz haşlanıyor. 3 dakika böyle pişecek. 3 dakikada ön tarafı. Yani arkalı önlü 3'er dakika, 6 dakika pişirdim. Normal ısıda. Bu şekilde. Bunu da alalım buradan. Olur mu yapacağız? Evet. Şimdi 3 dakikamız oldu. Şöyle yukarıdan çekeyim. Ben tavaya bakarken şeye bakamıyorum. Kameraya bakamıyorum. Bunu da şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz balık direkt hiç yumurtaya falan batırmadan bu şekilde yapıyorum. Hani teflon tavanız da varsa belki daha iyi olur. Ama benim tavam da çok güzel, iyi bir tava. Çok fazla teflon kullanmamaya çalışıyorum. Bu kadar. Pişme süresi. Tabii size kalmış. Ne kadar çok kızarmış istiyorsanız ona göre pişirirsiniz. Şimdi bunlar da 3 dakika piştikten sonra tabağıma alacağım. Sonra sosunu yapacağım. Bu aynı yağda yapacağım. Tamam, şimdi kapatalım. Şimdi tereyağımızı koyuyoruz.
Balığımızın yağına tereyağımızı da bıraktık. Şöyle kısayım. Sonra biraz soğanlarımızı koyuyoruz. Burada biberlerimizi alalım. İndirelim şöyle. Seni böyle yapalım. Şöyle az bir şey. Bunları da böyle bırakalım. Arkadaşlar şimdi çok az bir krema istiyorum şöyle. Bu kremayı yıllar önce ben Fransa'ya gezmeye gittiğimde orada balıkta yemiştim. Çok hoşuma gitmişti. Yani ilk önce tuhafıma gitmişti. Kremalı da nasıl olur falan. Ama Fransızlar da güzel balık güzel yaparlar yani. Bana biraz az gibi geldi. Şöyle. Tabii biz millet olarak biraz balığı böyle şeyle yemeyi seviyoruz. Böyle limonlu limonlu ekşi ekşi olsun istiyoruz. O yüzden ben biraz da limon suyu ekleyeceğim. Şimdi altını kısalım. Ayrıca limon sıkmamıza gerek yok. Bu şekilde. Arkadaşlar neredeyse unutacaktım. En önemlisi o kadar ayarlamıştım. Mantarlarım. Olmasa da olur. Ama varken yaptım işte, varken. Şimdi doyurucu bir yemek olsun istedim. Arkadaşlar yemeğimizi yaptık, bitirdik.
Bu şekilde.
Çok kolay, hazır bir yemek sayılır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olup, yorum yazıp beğendiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.